Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Aragaz başladı arkadaşlar. Sakin oluyoruz. Haftanın ilk günü baziyertesi, bünye geriliyor, sinir yaylanıyor. Kimseyle polemiğe girmiyoruz. Biz buradayız efendim, bünyede birikmiş negatifi çok çok alacak, pozitifi verecek. Değil mi Pascal? Günaydın kardeşim.
Kadir günaydın.
Negatifi emmeye hazır mısın Pascal?
<laughs> Hep hazırım.
Dodaklar hazır mı dodaklar?
Brrr, hazır.
Aferin abi. Bir daha göster yavrum.
Brrr, hazır.
Aferin var ya, bırak negatifi. Arap çöllerindeki toprağa yapıştırsam bu dodaklar yerin altından yemin ediyorum petrolü emer çok çok diye. Rafineri gibi dudak var la sende.
Ne yapayım Kadir'im ya? Allah vermiş ya.
Pascal biliyorsun pazartesi günü ekstradan pozitif vermemiz gerekiyor.
Abi gani gönüllüsü değil mi?
Dinleyicisini, bak dinleyicisini bizim kadar düşünen başka radyo şovu var mıdır bilmiyorum Pascal.
Mümkün değil abi.
İşte Pascal, dinleyici istedi biz yapıyoruz kardeşim.
Ne yapıyoruz?
Biliyorsun Zuhal Topal benim sevgili arkadaşım radyo tiyatromuza gelmişti. Konuk oyuncu olmuştu.
Geldi. Yapımıza. Evet.
Rapunzel yapmış. Abi dinleyiciden büyük geri dönüş aldık. Zuhal Topal'ı bir daha çağıralım diyorum ben.
Çağıralım.
Evet abi. Gelsin takılalım biraz ya. Bakalım ha, ne diyorsun?
Takılsın ya. Kadir o kız var ya çok kafa ya.
Bak Zuhal buradan sesleniyorum anam bacım. Anam bacım atla gel programa konuk ol. Hep gel şurada otur bizimle iki lafın belini kır kız.
Kadir duyar mı?
Ha.
Duyuş mudur?
Ne demek abi? Ne demek? Şu radyo var ya, en çok dinlenen radyo şu anda 7 sülalesi duydu Zuhal'i. Ya Zuhal bu stüdyoya gelecek abi, göreceksin ya.
Ne zaman?
Ya ne bileyim ya, yani işte konuşacağız çıktıktan sonra, ben de çok arzu ediyorum gelsin. Belki yarın, belki yarından da yakın diyeyim.
He göreceğiz.
Bize nasıl ulaşacak millet? Bir Twitter adresi yapıştır.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir. Twitter adresimiz, bize her konuda yazabilirsiniz, öyle mi Pascal?
Abi her türlü.
Efendim bütün dertlerinizi, sıkıntılarınızı bize dökebilirsiniz. Pascal ve ben çözüm üretmek için buradayız. Bak ama her zaman söylüyorum. Abi elim sıkışık, bana bir $100 ateşle, böyle bir çözüm üret falan gibi yaklaşımlar hoş kaçmıyor arkadaşlar.
Evet. Hiç şık değil.
Evet.
Vallahi ya. Artı biz yemiyoruz.
Biz kendimiz yığılacak adam arıyoruz kardeşim. Sizin bize yığılmaya çalışmanız şık olmuyor ki. Ama onun dışında gönül meselesi olur, iş dünyası olur, kariyer hesabı olur, ailevi sorunun olur.
Ah.
Ne bileyim bir sınav sorusuna bir takılmışındır.
Değil mi?
Derste bir yeri anlamamışındır. Sor, sor. Bizde her şeyin cevabı var ya, değil mi Pascal?
<laughs> Eyvallah ya.
Aa, evet ya Pascal. Daha uzun yazmak isteyenler için de mail adresimiz efendim aragaz@metrofm.com.tr'dir. Artık yazarsınız diye düşünüyorum yani.
Kadir, biz de onlara yazalım mı?
Ya bu yani çok beğendiğimiz bir tweet olursa favlarız, retweet ederiz ama fazlası bizi bozar.
Heh, İyi peki.
Neyse hadi başlayalım efendim. Yeni hafta inşallah hayırlar, uğurlar, bereketler getirsin. Hayırlı işler, bol gülüşler olsun.
Tamam Kadir, tamam hadi bakalım.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Biliyorsun bütün pazartesileri zor bir gün bro.
Bize fark etmez bro.
Niye lan?
Bize her gün cumartesi.
Ya kardeşim orası öyle de bizi her gün cumartesi de genç ve başarılı insanlarız ama. Herkes bizim gibi mi yani? Değil ki Pascal.
O da doğru.
Evet abi. Yani şu soğukta sabahın köründe yatağından kalkıp buz gibi havada dolmuş durağında bekleyen tıklım tıkış otobüse metrobüse perişan binen yani emekçi halkımın acısını bir nebze olsun yüreğinde hissetmen gerekmez mi Pascal?
Gerekir.
Evet.
<laughs> Nasıl hissedeceğiz?
Tamam hadi hissedelim Pascal. Şimdi nasıl hissedeceğiz?
Nasıl?
Oğlum sana da nasıl hissettireceğiz ya? Ya abi hipnotize ederim ben seni. Hipnotize.
Ayıp be ya.
Tabii abi. Gözlerini kapat. Kapat Pascal.
Kadir, bir dakika be.
Ha.
Çocukluğuma döndüm.
Yok gerek yok.
Hadi.
O kadar eskiye gidiyor. Sen kapat gözlerini, gevşe.
Tamam kapattım.
Gevşe. Oha o kadar gevşeme Pascal. Bu ne rahatlık ya.
Abi pardon ya.
Mental olarak gevşe ya.
Abi kaçtı ya. Pardon ya.
Gevşe Pascal.
Pardon.
Tamam rahat ol gevşe. Relax. Relax. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Sen izle onları. Geliyorlar. Gidiyorlar. Şimdi düşün Pascal. Gözler kapalı düşün. Metrobüs durağındasın. İki metrobüs dolu geçmiş. Metrobüs geliyor, önünde duruyor. Kafayı soktun, vücut dışarıda. Metrobüs hareket ediyor.
Çekil lan beni. İçeri alın. Ulan alo.
Sakin ol Pascal. Halk seni içeri çekiyor. O kadar kalabalık ki ayakların yere değmiyor.
Kadir.
Efendim.
Arkamdan bir şey var. Bir şey değiyor.
O değen şeyi düşünmemeye çalış Pascal. Başka şeyler düşün paşam.
Düşünemem. Abi fena değiyor ya.
Oha, hoşuna gidiyor mu peki?
Yok lan. Yok be.
Ha, o iyi tamam. Henüz sıkıntı yok demektir o zaman Pascal.
Kadir, Allah'ım ya. Allah diyor.
Korkma Pascal, şemsiyedir o, şemsiye, sakin ol.
Şemsiye değil bu. Hayır, hayır.
Pascal tamam. Pascal tamam, sakin. 3'ten geri sayacağım, uyanacağım. 3, 2, 1 uyan Pascal.
Hayır, hayır. Uyanmak istemiyorum. Hoşuma gidiyor. Değilsin, bırak.
Eyvah eyvah, Pascal'ı kaybediyoruz lan. Şş lan Pascal yapma, ayıptır kardeşim, uyan.
Bırak. Uyanmak istemiyorum. Çok güzel. Lütfen.
Pascal yapma, bitirme kendini, rüya bunlar. Uyan diyorum. 3, 2, 1 uyan Pascal.
Bırak. Yaslısın.
Pascal kardeşim yaslamasın, yapma ya. Uyan bir geri dön. Eyvah, bilinçaltına sıkıştı bu çocuk. Hayır.
Hayır, hayır. Kadir, metrobüste sıkıştım. Elimi beni. İyi böyle.
Beyler bayanlar, Pascal'ı hipnotize ettim, geri dönmüyor. Bilen biri varsa gözünü seveyim el atsın, nasıl geri döndüreceğiz bu çağı ya. Pascal alo, uyan kardeşim.
Heh.
Kardeşim.
Hepsini istiyorum. Bütün metrobüsü.
Anam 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 anam.
İstiyorum.
Ovey gitti Pascal, gitti. Yapma Pascal yapma. Sen bu değilsin kardeşim, yapma.
Yaslayın bana.
Yaslayın mı? Oha Fatih, bir şarkı çal lan, Pascal elden gidiyor. Bunu hipnozdan geri döndürmezsek yemin ediyorum var ya, bu kıvır kıvır bir şey olur lan. Bilen biri mesaj atsın.
Yasla.
Tövbe yarabbim tövbe. Pascal uyan Pascal.
Yasla.
Pascal uyan. Uyan Pascal. 3, 2, 1 Pascal uyan.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal iyi misin kardeşim?
Kadir. Abi ne oldu ya? Ne yaptın bana ya?
Ya bir hipnotize ettik Pascal ama geri dönmek istemedin sen ya.
Nereye gönderdin?
Seni bilinç altında otobüse bindirdim, metrobüse bindirdim.
E ne oldu?
Bilmesen daha iyi Pascal.
Niye ya?
Ya kendinden tiksininsin yani, öyle söyleyeyim yani.
Yapma ya. Ne söyledin? Acayip miydi?
Ya evet de benden başka duyan olmadı ya.
Yayına gitmedi. Değil mi?
Yo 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 yo, ben kapadım potları. İçin rahat olsun. Yalnız şu aralar Twitter'ına bakma bence. Neyse. Pascal sen Atiye'yi biliyor.
Atiye?
Evet Atiye.
Evet. Ben biliye.
Kim Atiye?
Şarkısı diye. Şarkısı da var.
Hangi şarkısını biliyorsun?
Oy Atiye, Atiye, rakı koydum fincana.
Arkadaşım bunun neresini düzelteyim ben ya? Bir kere Atiye değil o Asiye. Sonra rakı koydum fincana başka bir türkü.
Öyle mi?
O Mican türküsünden ya.
Ya o kadar olur ya.
Pascal.
Heh.
Atiye biliyor musun ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ecnebi sevgili yapıyor.
Hadi ye.
Adiye ne? Adiye ne?
Kafi öyle geldi. Hadi ye. <laughs> Hadi ya diyecektim.
Atiye Hollandalı fotoğrafçı ile aşk yaşıyor.
Hayırlı oluyor.
Ayrıca Manga grubunun solisti Ferman Akgül de Danimarkalı bir hanımla aşk yaşıyormuştu.
Hayırlı olsun.
Arkadaşım bu popçuların Avrupa'ya açılacağız dedikleri bu mu ya? Ha? Arkadaşım Avrupa'ya açılmak demek Avrupalı manita yapmak demek değil ki ya.
Evet.
Siz olayı yanlış anlıyorsunuz. Misal gidip Fransa'da albüm yapacaksın, öyle mi Pascal?
Tabii.
Pascal sana burada bir albüm yapsak da ne bileyim bir şey yapsak ya burada bir albüm falan.
Abi ben çok istiyorum.
Türkü albümü.
Sen türkü.
Evet.
Hangi yöreye yakın hissediyorsun hacı kendini?
Kırşehir, Ankara, Keskin.
Ha, keskin.
Hı, evet abi. Acı taşan. Hastasıyım.
Evet. Pascal, o zaman seninle bu albüm şarkıların listesini yapalım bir araya.
Yaparım baba ya.
Ama önce dinleyiciye de soralım. Bak Pascal türkü albümü çıkartmak istiyor. Ama türkü olarak yani. Pascal alt çizgi Kadir'de Twitter adresimize bir önerilerde bulunun bakalım. Neye görmek istersin? Pascal'ın türkü albümüne ne koysun?
Ne koyayım? Heh.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Sonunda bunu da yaptı.
Kim o?
Instagram'ın Playboy olarak tanınan Dan Bilzerian
Kim? <laughs>
dün gece...
Sarkallı ya.
Kıskanıyorsun değil mi?
Yok be. Ne bir şey o ya.
Abi onun hepsi kurmaca, ben sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
%100 abi kurmaca, ben buna çok inanıyorum.
O kadar karı kız, para pul.
Yok abi hikaye, onların hepsi kurmaca, bunun da kokusu çıkacak, bu bir yere bağlanacak ama dur bakalım.
Neymiş abi?
Los Angeles'ta tutuklanmış. Malum bilmeyenler için söyleyeyim efendim. Dan Bilzerian, güzel kadınlar, silahlar, paralar falan böyle şatafat, uçak, yat, tekne, altınlar, gümüşler, onlar bunlar sosyal medyada ünlüler. 34 yaş aslında bir kumarbaz.
Hı.
Neyse hafta sonu bir genç kadının yüzünü tekmelemiş.
Vay.
Ondan sonra o yüzünü tekmelediği abla da şikayetçi olmuş.
İyi yapmış.
Kendisini risk sermayedarı olarak tanımlıyor. Allah'ın kumarbazı bu. Bu risk sermayedarı nereden çıkmış lan?
Aynen abi ya. Kumarbaz demiyor da. Ne diyordun?
Risk sermayedarı. Abi daha önce de biliyorsun 18 yaşındaki bir porno yıldızı Janice Griffith'i çırılçıplak evin çatısından havuza atmıştı.
Evet.
Kızın ayağını kırmıştı.
Daddan attı.
Hayır, karı o kadar çok geliyor ki adam, o kadar çok kadın var ki nereden ne yapacağını şaşırıyor. Damdan bacadan atıyor artık.
Abi. Abi çakarı var. Bir de kedi var. Çirkin kedi.
Hep sen takip ediyorsun galiba.
Bakıyorum zaten.
Abi işte onlar hep hikaye. Ama ne oluyor? Neticede bak hikaye olduğuna inanıyorum ben. Ama hikaye olmasına rağmen adam havaya giriyor. Kızın yüzüne tekmeye yapıştırmış ya.
Hayvan herif.
Kadına şiddete hayır.
Kesinlikle.
Ama bu bizim memlekette de çok takip ediliyor bu herif, biliyor musun?
Niye?
Ne bileyim senin gibi manyaklar takip ediyorlar, ne yapıyor?
Abi bir dakika. Orada dur.
Orada durdum.
Ben Elif'e bakmıyorum.
Neye bakıyorsun?
Kızlara bakıyorum.
Herkes kızlara bakıyor abi. Herife bakan kim?
Elif umurunda değil.
Ya kimin umurunda? Bizim de umurumuzda değil ama işte herkes o saltanata, o uçağın içine, o teknenin, kotranın köşesine, oradaki ablalara falan bakıyorlar bir tarafta.
Boş ver be. Boş ver ya.
Ne dedin, ne dedin?
Kotra, kotra.
Kontra mı? Yeni mi çıktı?
Ya bu kotra bitti mi abi?
<laughs> He?
Bu kotra bitti mi abi Pascal? Yok mu artık? Kotra deyimi mi yok?
Ben senden duydum.
Aa bu çok...
İlk defa.
Abi bu çok eskiden böyle teknemekli denmezdi.
Hı?
Kotra denirdi. Kotra neyse. Kotra ne?
Kim diyordu?
Bütün Türkiye. Kotra ne abi?
Aa, ne bileyim ben.
Ha, o Murat'ı soralım bakalım. O bilir o dingil.
Tamam.
Neyse abi. Yani netçe itibariyle demek ki para var gibi gözüküyor bu adamda. Ben kurmacı olduğunu düşünüyorum. Diyelim ki var, insanı bozan bir şey. Gördüğün gibi yılan gibi ablanın yüzünde tekmük suratı.
Yes.
Biraz kıskanıyorsun da galiba.
Yok be abi.
Ha.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir.
Abi Barak Başkan'ı aramamız lazım.
Ya boş ver ya. Çemiş ya.
Olmaz Pascal, aramamız şart.
Niye ya?
Adam hastalanmış kardeşim, bir geçmiş olsun demeyeceğiz mi?
Ne olmuş ya? Kıl mı dolmuş?
Yok yok, reflü oldu ya.
Aman abi ya boş ver ya.
Yahu kardeşim reflü çok derttir. Ateş topu gider gelir, sen adamı dert sahibi yaptın Pascal. Ne rahmetli Kaddafi ne Beşer Esad senin kadar yıpratmadı Barak'ı ya. Vallahi çok çekti bu çocuk senden Pascal.
Abi adam olsun canım feda. Ama adam değil.
Ya Pascal bir rahat durmuyorsun ki sen de kardeşim. Adamın karısına yürüdün ya.
Yok be abi ya. Ben öyle bir şey yapmam. Kötü günde yanındaydım. O da ki yani kadın be abi. Yalnız kalmışsın.
Barak öyle demiyor ama.
Kadir o işkilli bu. Ben ne yapayım?
Neyse en azından benim arayıp bir geçmiş olsun denemem lazım canım.
Sen ara, sen ara, sen ara. Beni karıştırma abi.
O zaman arıyorum abi.
Allah Allah ya.
Arıyorum abi. Çalıyor, çalıyor, çalıyor. Alo. Barak Başkan'la mı görüşüyorum? Selamun aleyküm Hacı Başkan, ben Kadir Çöpdemir canım benim. Estağfurullah, estağfurullah. Yo rica ederim. Sağ ol, sağ ol. Hürmet bizden ne demek abi?
Ne diyor?
Babamsın Kadir abi diyor. Ben bu yerlere diyor senin sayende geldim diyor. Mübarek ellerinden öperim diyor. Arzı hürmet ederim diyor. Babam diyor.
Yalaka ya.
Hı?
Resmen yalaka.
Ya sus tamam ya. Alo nasılsın Baram? Ha. Senin için hasta diyorlar. Ya inan sabaha kadar uyumadım. Baramın nesi var diye döneldim durdum ya. Sabaha zor ettim ya. Ne oldu canım sana?
Ya senin Baran adı ya. Baran dedi şu.
Evet. Evet. Anladım. Yo ama şimdi Pascal da haklı kendi açısından.
Bana mı laf atıyor?
Abi reflü olmuşum diyor. Bu Pascal'ın diyor Michel'e yürümesi benim diyor sinirlerimi çok bozdu diyor. O yüzden diyor reflü oldum diyor. Gastrite dönüyor diyor. Ders sahabısı etti beni o yandaki kara Afrika döngeni diyor.
Ya Kadir ya bırak şunu ya. Çin malı zenci. Çakma o. Çakma zenci. Yüzünü boyuyor be.
Efendim Barak. He.
Ama bu laflar yakışıyor mu size Baram ya?
Ne diyor ne diyor?
Çok konuşmasın o yanındaki solaryum zencisi diyor. Onun Afrika'daki köyünden adam çıkmaz zaten diyor. Afrika'da diyor onun köyünü hiç sevmezler. O yüzden Avrupa'ya kaçtı bunlar diyor.
Lan çakal sen de dinden döndün. Deden Müslim, ninen Müslim, sen ayaksın.
Ya Pascal dini diyaneti karıştırmayalım şimdi.
Allah Allah öyle demek Kadir.
Ya kardeşim tamam adam kendini o tarafa yakın hissetmiş. Kim yanlış kimi doğru ki, öbür tarafa bir boş ver sonra belli olacak o yani.
Hı. Haklısın haklısın. Geri aldım geri aldım. Ama Kadir adam değil. Bak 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 o kadar diyorum. Gül gibi karısı var ya. Ha Allah ona bulasıyor.
Efendim Baram ne demiş? Pascal mı? Hadi canım.
Ne diyor?
İnanmam.
Ne demişim?
Abi diyor Michelle'in telefonunda diyor WhatsApp'ta diyor Pascal'ın Michelle'e attığı mesajı yakaladım diyor. Oku Baram. Evet. Hayda.
Ne yazmışsın abi ya? Sallıyordum ya.
Pascal dün gece sen Michelle Obama'ya WhatsApp'tan şöyle bir şey mi yazdın ya? Yağmur yağar şıpır şıpır buz gibi. Eriyorum ben de çürük tuz gibi. Kocan ile muhabbetin yok ise boşan da gel kabulümsün kızı olan kız gibi.
Abi hatırlamıyorum.
Ya ne demek hatırlamıyorum abicim. Michelle Obama'ya böyle bir şey yazdın mı?
Alkollü olabilirim. Yazmış olabilirim. Hatırlamıyorum yani.
Alo abi elinde şu an fırlatmaya hazır X-Saber ya da Exocet füzesi var mı abi kolayda? He. Ben koordinatı veriyorum abi. Füzeye gir koordinatı abi. Şişli. Ya İstanbul Türkiye. Karnaval Medya abi. Füzeye söyle caminin oradan kime sorsan gösterirler abi. Ha Metro FM stüdyosu. Sağdaki koltuk yalnız Baram yapıştır. Ha. Ver adresi kafasına kafasına. Çak bunun çak ya. Allah Allah. Tamam Baram gözlerinden öpüyorum canım benim hadi. Ha yok bir isteğim yok can sağlığı canım. Gör, see you, see you, see you.
Kadir.
Ha.
Ayıp sana be.
Ayıp, ayıp sana ayıp lan. Alelem bir şeyle yürümüşsün gece içip içip mesaj çekiyorum.
Ya Kadir. Hayvan gibi seviyorum. Anla beni ya.
Kardeşim cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın ya.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Pascal.
Yes sir.
Canım şimdi biliyorsun geçen gün çöp çatanlık işine giriyoruz dediydik.
Evet. Ne oldu iş?
Niyeti ciddi olan bir hayat arkadaşı, bir eş.
Hı.
İleriye dönük, uzun vadeli. Efendim yani böyle günlük anlık değil. Sevgi dolu bir sevgili arayanlar bize yazın dedik.
Evet dedik. Yazlar mı?
Yazdılar, yazdılar.
Hadi be.
Yalnız enteresan bir tane bile bayan dinleyici yazmamış.
Allah Allah.
Ha, yok bir tane var. Gerisi hep sap.
Yapma ya.
Evet hepsi de çok affedersin kör abza.
Ne diyorsun ya?
Ya biz nasıl bir sevgili istiyorsunuz tarif edin falan, ona göre tanıştıralım demiştik hatırlarsan.
Ne demişler?
Gelen <laughs> mesajların çoğundaki kanaat abi nefes alsın yeter şey.
Allah Allah. Ne olmuş bunlar ya?
Kardeşim aşk rafa kalkmış Pascal, açık söyleyeyim. Herkes Honduras'ın peşinde. Yani flört bir kadını elde etmek için bir çaba göstermek efendim. Güzel jestler, böyle centilmenlik olur, zarafet, bunlar kalmamış hacı abi. Finito kapış yani.
Yazık ya. Çok yazık ya.
Artı senin yüzünden bütün bunlar. Sanki sen Romeo'sun.
Ha, ha bak Kadir. Ben çok romantiyim.
Bak erkek dinleyiciye sesleniyorum. Evladım bu kafayla anca Elizabeth, anca Eleanor. Başka hiç şans yok. Hayatta insanın tercihleri olur ya. Nefes alsın yeter abi, bu kadar standartsız olmaz ki ama.
Doğru konuştun ya. Kimin lafı bunlar?
İşte bunlar hep senin lafın. Madem gireceğiz kabire sevişelim. Habire zihniyetinin yansıması bu.
Ben tövbe tövbe. Heh, şimdi ben kötü oldum. Öyle mi?
E tabii ki sen oldun, Allah Allah. Hanım dinleyici zaten hiç sallamamış. Zannedersin hepsi evli ya da ne bileyim erkek Ya siz değil misiniz ortalıkta koluna girecek doğru dürüst adam kalmadı diyen.
Manitası var.
İşte düzgün bir adam bulabilecek belki. Ama sizi bir adım atmanız lazım. Bu arada bayan dinleyiciden gelen mesajların hepsi bana Pascal'ı verin şeklinde. Onu da söyleyeyim Pascal.
Vay, işi biliyorlar.
Arkadaşım ne işi biliyorlar ya. Senin gibi hayat tembeli bir adam alıp başlarına bela edecekler, haberleri yok ya. Kızım bu var ya bu. Su parası yatırmaya bile gitmez ya.
Otomatik ödeme. Ne yatırım?
İşte buyur, bunun her şeyi otomatik. Bakınız hanımlar, erkek biraz çirkin olacak. Niye diyeceksin? Bak şu yüzden. Yakışıklı adam sığır gibi yatar, affedersin.
Estağfurullah.
Evet, mal gibi hiçbir çaba sarf etmez. Zaten yakışıklıyım lan, ilah gibi çocuğum, hatun tapsın bana diyor. Ama çirkin adam öyle değil, pervane olur. Yeri gelir Romeo olur, yeri gelir Kuğu olur, yeri gelir aygır olur. O yüzden çirkin adamı göz ardı etmeyeceksin.
Ya Kadir, bir git be. Saçmalama ya.
Yavrum erkek dediğin heykel gibi de olsa evlendikten 2 yıl sonra göbek salıp saçları dökmüyor mu? Döküyor. 2 yıl için bir ömürlük kar çekilir mi ya? Buradan bak ben hanımlara ikinci tavsiyem. Çirkin adam demiştim. Ya da ille yakışıklı istiyorsan kısa yakışıklı alacaksın.
<laughs> Niye be?
Abi uzun yakışıklı çabuk çöküyor. Hemen ihtiyarlıyor.
<laughs>
Kısa yakışıklı daha uzun dayanıyor. Raf ömrü daha uzun, açık söyleyeyim. Ama sen evladiyelik bir adam istiyorum dersen de ben sana kısa çirkin onu öneririm, açık söyleyeyim.
Ne yaptın be abi?
Abi kısa çirkin erkekteki performans kimsecikte yoktur ya.
Ne performansı?
Alalım sen onu her türlü. Kısa çirkin idealdir. Kendini kanıtlamak için zım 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 çalışır yani. Ama bunu anlayacak kadın nerede kardeşim?
Ha. Şimdi anladım.
Ya ne anladın, ne anladın sen ya?
Sen nereden biliyorsun?
İşte o türe yakınım ya herhalde.
<laughs>
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Gelen maillere bakalım.
Hadi bakalım abicim.
Twitter adresimizi verelim.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal abi bir de combo verelim.
Askışgi. Askışgi. Askışgi.
Güzel. Mail, tweet karışık. Sima Aydoğan demiş ki Zuhal Topal ile Rapunzel çok güzeldi.
<laughs>
Bir daha yayınlar mısınız?
Evet.
Zuhal'in kendisi gelecek diyorum ben sana ya. Neyi yayınlıyor?
Gelsin abi ya.
Zuhal'e büyük talep var. Zuhal alalım abi.
Alalım abi.
Zuhal Topal seni Aragaz stüdyolarına bekliyoruz. Lütfen gel. Dinleyici seni dinlemek istiyor ona göre. O Zuhal bu stüdyoya gelecek Pascal.
Geleceği varsa göreceği de var.
Gelince görür o zaman.
Değil mi?
Tabii abi. Efendim Koray the Drunkard. Fransız ihtilalini yapsanız hazır elinizde öz Fransız çocuğu var, Robespierre olsun Pascal.
Neyi Fransız ettiler ya?
Yavrum radyo tiyatrosu olarak diyor herhalde. Manyak gidip Fransa'da ihtilal yap demiyor. Ama şöyle bir sorun var. Dinleyicinin pek çoğu doğal olarak Fransız ihtilalinin detaylarına hakim değil. Yani bilenler için komik olur. Biz herkese komik gelecek radyo tiyatrosu peşindeyiz.
Evet.
Figen diyor ki Kadir Bey bugün benim doğum günüm. Lütfen bir doğum günü hediyesi olarak Pascal'dan Fransızca şiir alabilir miyim? Pascal bak Fransızca şiir istiyor. Doğum günüymüş.
Evet ya.
Var mı la kolayda?
Var, bilmiyorum ya.
Hakikaten mi?
Var belki var, evet evet.
Aa, o zaman yapıştır. Figen'cim doğum günün kutlu olsun tatlım. Pascal senin için ezberindeki bir şiiri okuyor. Hanımlar yalnız kendini. Araç kullanan hanımlar lütfen sağa çeksin. Efendim hızlarını düşürsün. Elinizdeki işi bir bırakın. Çünkü Pascal Fransız.
Tamam da ya. Hadi girim ya.
Dur oğlum. Tamam Pascal başla yavrum.
Oo! Oldu mu Kadir?
Oldu oldu.
<laughs> Tu es une petite fleur que j'ai tellement cherchée. Dans mon jardin secret, je t'ai trouvée. J'ai prié Dieu de ne plus nous séparer. Tu es une fleur rare et précieuse.
Vay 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 vay, bunlar nasıl?
Ha? Ha? Nasıldı Kadir?
Bunlar hanımlar bu sisli puslu İstanbul sabahında benim Pascal size benim değerli çiçeğim diye başlayan bir şiir okudu.
Evet, ağzız verdim.
Az öz ama hakikaten romantizmin doruğuna indik çıktık, indik çıktık, çıktık indik.
Çıktı değil mi?
Sen ne diyorsun? Fıttırdık ya, fıttırdık ya. Ağzına sağlık kardeşim.
İyi, iyi.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Sağ ol babacığım.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Vay Prandelli sen neymişsin?
<laughs> Neymiş ki?
2 yıllık alacağını ısrarla isteyen İtalyan teknik adama karşı hamle gelmiş. Yönetim Prandelli'yi tazminatsız göndermek için sözleşmedeki kişisel hatalar performans düşüklüğü maddesine başvuracakmış.
Allah Allah ya.
Liderden bir puan gerideyim diyormuş Prandelli'de. Yönetim bu hamle...
Haklı.
Sonuna kadar haklı. Ne demek bu çocuk oyuncağı mı lan? Bu işin bir raconun kuralı yok mu yani? Adamı almışsın, çalıştırmışsın, gönderin. Çatır çatır vereceksin tazminatı ya da o kontratı imzalamayacaksın.
Abi maalesef bizde de oldu.
Ha. Evet abi.
Skala.
Evet.
Hasta dediler.
Ama şöyle bak şimdi bu 2 yıllık alacağını falan da istemiş Prandelli.
Hı-hı.
Yardımcılarına ödeyecek parayı da istemiş. Eğer bu ayın sonuna kadar Galatasaray ödeme yapmazsa felaket FIFA'lık olacaklarmış. Tabii.
Alırız parayı.
Ama alması doğal değil mi?
Doğal.
Yani bir de söylediği de haklı adam. Adam liderin gerisinde hakikaten ligin sonunda değil.
Kadir.
Ha.
Bastan canımı.
Böyle bir kontrat imzalamadı.
Değil mi?
Tabii.
İmza varsa ödeyeceksin abi.
Sen gel diye adam buraya gelsin. Acaba o kontratın yarı hükmündeki sertlik şimdi Hamza Hoca var ya onunla yapmışlar mıdır?
Hı.
Mümkün değil.
Nasıl söylük?
Böyle taş gibi, beton gibi olur. Değil mi? Hamza Hoca'ya da aynen bizim oğlan muamelesi. Ya ne tazminatı ne şeyi yürü işte falan.
Tabii ya. Para yok.
Ha, para yok.
Sonra veririz.
Böyle olur mu?
Takım kötü.
Ama işin acı tarafı ne biliyor musun Pascal?
Ne abi?
Bütün büyük kulüpler bu şeyi yapıyorlar. Bu tazminatları ödüyorlar ve akıllanmıyorlar abi ya.
Anlaşın anlaşın. Evet.
Kimin parası? Giden kimin parası? Yine aslında bu kulüplerin parası. Ama başkanların egosu, saçmalığı, saçma sapan davranışları yüzünden bunlar oluyor ve yazık. Ondan sonra Türk futbolu efendim iyi değil. E tabii iyi olmaz da. Ne diyeyim yani? Aa saate bak.
Aa Kadir ya. Hadi kalk ya.
Öyle ne geyiğin beline vuruyoruz vuruyoruz. Gidelim artık da. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz Pascal. Allah ömür verirse.
Hadi abiciğim.
O zaman efendim herkese hayırlı işler, bol gülüşler. Paka paka.
Pascal, Nouma.